Merhabalar. Öncelikle tebrik ediyorum. Yani çok gerçekten öğretici ve başarılı içeriklerin olduğu, farkındalık yaratan bir zirve oluyor. Konuşmama başlamadan önce ben sunumumu hemen yansıtayım. Şu anda geldi sanırım. Sunumu görebiliyor musunuz?
Ben görüyorum.
Tamam. Ben şu anda size işletmenin 360 derece dijitalleşme yolculuğundan bahsedeceğim. Başlamadan önce aslında bu Homo Deus Sapiens, 21. yüzyıl için 21 ders gibi önemli içeriklere sahip kitapların yazarı olan Harari'ye göre aslında içinde bulunduğumuz yüzyıl, 21. yüzyıl insanoğlunun ikinci bilişsel devrimini gerçekleştirdiği, insan odaklı liberal sistemin sonunun geldiği, yapay zeka ve makine öğreniminin algoritma çağının başladığı bir dönem. Bu süreç sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi aslında yeni başlamış bir süreç değil, öncesinde başladığımız, içine girdiğimiz bir süreç. Ama pandeminin bu hızlandırıcı etkisiyle birlikte gerçekten çok hızlı bir şekilde dijitalleşme tüm süreçlerde hepimiz yaşıyoruz ve gözlemliyoruz. Hatta bunu artık ölçümlüyoruz. Ben neden sunumumuzu işletmenin 360 derece dijitalleşmesi yolculuğu dediğimizden kısaca bahsedeyim. Yani burada aslında verilerle işletmelerin farklı bakış açılarından, farklı perspektiflerden nasıl dijitalleştiğini resmetmeye çalışacağız. Birincisi talebin doğuşu. Aslında bu hem nihai tüketici tarafından hem işletmelerin kendi ihtiyaçlarını giderme açısından nasıl bir tüketici davranışı, nasıl bir tüketim davranışı izlediğini, ne kadar değiştiğini bunun pandemiyle birlikte, dijitalleşmeye talebin ne kadar arttığını gözlemliyor olacağız buradaki verilerle. İkinci olarak peki bu talebi karşılayacak işletmelerin nasıl cevap verdiğini, bu dijitalleşmeye ayak uydurup uyduramadığını veya bundan sonra ne olacağına dair öngörülerde bulunacağız. Üçüncüsü kurumsal yönetim. Bu satış kanallarında veya talepteki dijitalleşmenin aslında işletmelerin iç yönetimlerinde, kurumsal yönetimlerinde nasıl bir süreç izlediğine kısaca bakacağız. Dördüncü olarak da bizim fiziksel alanlarımızın, yani ofislerimizin dijitalleşmesine yine verilerle değineceğiz ve son olarak da aslında yine yeni bir döneme, nasıl bir döneme gireceğimizi birkaç cümleyle söyleyip konuşmamı bitirmek istiyorum. Ve bir de kısaca arada tabii ki bir araştırmacı olarak araştırma sektörünün de bu dijitalleşmeden, bu dijitale gelen talepten nasıl bir şekilde tepki verdiğini, neler olduğundan da kısaca sektör olarak bahsetmek istiyorum.
Şimdi birincisi talebin doğuşu. Bu şu andaki veriler, ekranda görmüş olduğunuz soldaki veriler aslında yurt içinde internet üzerinde banka ve kredi kartlarıyla yapılan işlem adetlerini gösteriyor. 2019'a baktığımızda 588 milyon gibi ciddi bir işlem adedi görüyoruz. 2020'ye baktığımızda ise 700 milyonu geçkin, aslında bu 800 milyonlara yaklaşan, son çeyrek verileri açıklanmadığı için şu anda tam olarak göremesek de 800 milyonları göreceğini tahmin ettiğimiz ama 700 milyon işlem adedinde dahi olsa %34.9 gibi çok ciddi bir büyümenin olduğunu burada görebiliyoruz. Yani dijitale deki işlem sayısındaki artış aslında bizim için önemli bir veri. Aslında bunu biraz daha quarter bazında, yani biraz da çeyrek bazında inceleyecek olursak 2019'un son çeyreğinde 172 milyon olan işlem adedi 2020'nin ilk çeyreğinde ise bu 170 milyon bandında seyrediyor. Ta ki pandemiye kadar. Yani 2020 yılının ilk çeyreğinde 2019'un son trendinin hafif de olsa altında olan işlem adetleri pandemiyle birlikte ciddi bir ivme kazandı. Bunu hep söyleyeceğiz, söylemeye devam edeceğiz. Belki de bundan 5-10 yıl sonra konuşacağımız rakamları bize şu anda 2021'in başında, 2020'nin sonlarında konuşabilecek duruma getirdi. Kalan 3 çeyrekte çok ciddi bir artışla 700 milyon işlem adedinin üzerine geçti. Yine bizim hepimizin yani ya da birçoğumuzun kullandığı diyeyim online pazar yerleri verilerine bakarsak, burada herhangi bir online pazar yerinin verisini incelersek 2020'nin başından 2020'nin sonuna kadar %109 gibi aktif müşteri sayısında bir artış olduğunu görüyoruz. Bunlar gerçekten çok ciddi oranlar. Yani ülke nüfusunun, yani Türkiye'nin nüfusunun 1/4'üne tekabül eden oranlar. Bu biraz daha nihai tüketici tarafında aslında talebin nasıl bir anda dijitalde oluştuğunu, bir anda ne kadar arttığını çok kısa bir sürede belki de bahsettiğimiz gibi aslında çok öncesinde başlamış olan bu sürecin 5-10 yıl sonra konuşacağımız rakamların bir anda nasıl 6-7 ay içerisinde konuşmaya başladığımızın gösteren bir veri. Peki bu nihai tarafta olan şey işletmeler tarafında nasıl oluyordu? Yine talebin doğuşuyla devam edelim. Bildiğiniz gibi işletmelerimizin de temel ihtiyaçları var. Kurumlarımızın da temel ihtiyaçları var. Ve biz kuantum araştırma olarak da düzenli olarak bu ölçümleri gerçekleştiriyoruz aslında. Yaptığımız çalışmalar var. Her çeyrekte düzenli olarak yayınladığımız. Kısaca araştırmanın içeriğinden bahsetmek gerekirse NUTS 1'de 12 ilde yani Türkiye temsili yapılan görüşmeler, örneklemin temsiliyetini arttırmak için çalışan sayısı bazında iş yeri büyüklükleri, illerdeki iş yeri sayıları ve sektördeki iş yeri sayıları bazında SGK verileri baz alınarak örneklem temsiliyetini arttırmak için tabakalandırılıyor ve istatistiki bakımdan anlamlı bir şey yakalanıyor, örneklem yakalanıyor çalışmalarda. Şimdi buradaki veriler aslında 3 tane veri var burada. Birisi pandemi öncesini gösteriyor, yeşil barlar. Sarı barlar Ağustos-Eylül ölçümlerini gösteriyor. Mor barlarda Aralık ölçümlerini gösteriyor. Yani Aralık'ın sonunda gerçekleştirdiği çalışma. Bu arada ilk kez burada bir yayında paylaştığım bir sonuç olacak bu da. Pandemi öncesinde işletmelerin internet üzerinden herhangi bir temel ihtiyacını yani online kanallarda giderme oranı %38 iken bu oranın hemen pandeminin sıcak etkisinden çıktıktan sonra Ağustos-Eylül aylarında %89'a ulaştığını görüyoruz. Bu gerçekten çok büyük bir oran. Bunu daha önce de söyledik, hep söylüyoruz. Bu özellikle işletmelere hizmet veren B2B pazarı, dijitaldeki B2B pazarın %100 büyümesi anlamında. Çok kısa burada bu eski kitleye değinip yeni verilere geçmek istiyorum. Burada bu kitlenin içerisinde %38'den %89'a gelen kitlenin içerisinde aslında Türkiye ekonomisinin çok büyük bir çoğunluğunu oluşturan küçük işletmeler yer alıyor. Küçük işletmelerin de şöyle bir davranış, yani bu temel ihtiyaçlarını, yani ofis kırtasiye, gıda, temizlik gibi kategorilerde ve benzeri bir sürü, yani birçok kategoride yakın çevreci dediğimiz, yani bunları segmente ettiğimizde yakın çevreci dediğimiz bir alışveriş davranışı gösterdiğini görüyoruz. Yani nedir yakın çevreci? Kendi yakınındaki, çevresindeki esnaf arkadaşından veya yakınındaki zincir marketten alışveriş yapan kitle çok ciddi iletişim çalışmalarına maruz kalmasına rağmen dijitale bir dönüşü olmuyor. Ancak bu kitlenin pandemiyle birlikte kendiliğinden çözüldüğünü görüyoruz. %89 gibi ciddi bir orana çıkıyor. Burada en büyük kayıp da aslında ihale veya tedarik veya toptan şekilde bu ihtiyaçlarını sağlayan firmaların dijitale geldiğini görüyoruz ve bu taraftaki toptan şeylerde çok ciddi sıkıntılar olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Mor verilere baktığımızda bunlar da Aralık sonu ölçümlerimiz, aslında yeni biten çalışmamızın raporları. Biz bu %89'da pandeminin sıcak etkisinin olduğunu söylüyorduk ve burada bir geri çekilmenin olacağını bekliyorduk. Hala da beklemeye devam ediyoruz. Ancak son ölçümlerimiz gösteriyor ki %84'te kalıyor bu oran. Hani o kadar beklediğimiz kadar da bir çekilme olmuyor. Yani aslında bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Hala pandeminin sıcak etkisi devam ediyor. Bu oranlar bir nebze daha geriye çekilebilir ama bu oranlar hiçbir zaman bir daha 38'lere veya 50'lere, 60'lara kadar çekilmeyecektir. Hani pandemi bittikten sonra dahi artık bu davranışların belli bir kısmı kalıcı olacaktır. Zaten bu geri çekilme gerçekleşse dahi kalan oran bu pazarın %100 büyümesi için gerçekten yeterli bir oran olacaktır. Şimdi ne dedik? Birincisi talebin doğuşuydu. Hem nihai tüketici tarafında hem de işletmelerin temel ihtiyaçları bazında. Yani hem B2C pazarda hem B2B pazarda dijitale nasıl bir dönüş olduğunu, tüketim davranışlarında dijitalde nasıl bir talep oluştuğunu burada bu rakamlarla görmüş olduk. Devam edecek olursak ikinci aşamamız aslında işletmelerimizin bu talebe nasıl cevap verdiği. Burada da çok kıymetli ve çok keyif verici veriler var. Burada da yine Ağustos, Eylül ve Aralık verilerini karşılaştırarak anlatacağım. Ağustos, Eylül aylarında biz işletmelerimize sorduğumuzda online kanallardan satış yapıyor musunuz? Yani ürün ve hizmetlerinizi tüketicilerinizle, hedef kitlenizle buluşturuyor musunuz diye sorduğumuzda %23.4'ü evet, %76.6'sı hayır diye cevap vermişti bize. Burada aslında daha fazla irdelenmesi gereken kısım bu hayır diyen kitleydi. Bu hayır diyen kitleyi biraz daha irdelediğimizde aslında peki yakın gelecekte ürün veya hizmetlerini dijital kanallarda, online'da, e-ticarette kitlesiyle buluşturmayı düşünüyor musunuz diye sorduğumuzda bu kitle %21.4 gibi ciddi bir oranda 5'te 1'i bunun hazırlığı içinde olduğunu söylemişti. Yatırım planları içerisinde oldu, bunun çalışmalarına başladığı, bunun için gerekli altyapıları sağlamaya başladığını belirtmişti. Ve geldik Aralık ayına, yani ocağın başına Aralık sonunda başlayan ölçümlerimize çok kısa bir sürede, şu anda bir sonraki slaytta, buradaki slaytta kırmızıyla görmüş olduğunuz barlar Aralık ölçümlerini gösteriyor. Yeşiller Ağustos-Eylül ölçümlerini gösteriyor. Gördüğünüz gibi 23.4 bir önceki slaytta evet, yani buradaki soldaki 23.4'lük kitlenin aralığın sonunda 32.4 gibi çok ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. 32.4'e çıkıyor. %9 puanlık çok ciddi bir artış. Yani bu planını yapan bir önceki slaytta %21 olarak gözüken, burada da sağda da yeşil barda görmüş olduğunuz %21.4 olarak gördüğünüz kitlenin %50'sinden daha fazlasının, %60'ının bu kadar kısa bir sürede, 3 ay gibi kısa bir sürede hazırlıklarını tamamlayıp bir şekilde e-ticarette, dijitalde kitlesiyle buluştuğu anlamına geliyor. Aslında burada yine bu 32.4'lük kitleden kalanını irdelemeye devam edersek de %67.6'yı sol alttaki kırmızı bara bakarsanız bu kitle hala online'da tüketicisiyle buluşmayan bir kitle. Bunun %10 gibi çok ciddi bir oranının yine hazırlık içerisinde olduğunu, belki de Mart ölçümlerimizde bu %32'nin %40'a iyice yaklaşacağını artık öngörüyoruz diyebilirim. Bunlar bu kadar hızlı olmasını bu zamana kadar öngörmüyorduk. Ancak bu arada çok hızlı bir şekilde cevap vermek yani aslında işletmelerimiz açısından sevindirici. Çünkü dijitalleşme başlamış olan bir dönemdi. Pandemiyle birlikte gerçekten hız kazandı ve bugüne kadar, ya daha doğrusu bundan öncesinde belki bir alternatif satış kanalı olarak görülen bu alan artık zorunluluk olduğunu işletmelerimizin fark ettiğini tüm bu verilerden görüyoruz. Peki talebin oluşması, bu talebin işletmelerimiz tarafından hızlı bir şekilde karşılanması, işletmemizin farkındalığı. Üçüncü olarak da kendi içsel yönetimlerini, kurumsal yönetimlerini ne seviyede dijitalleştiriyor işletmelerimiz diye geçerken aslında burada bir yine benzer aynı araştırmanın bir sonucuyla hem bir önceki slaytı destekleyecek hem de bir sonraki slaytta da yine ön açacak, ön yol açacak bir veriyle başlamak istiyorum. İşletmemizin dijital farkındalığının artık oluştuğunu gösteren bir veri. Biz Covid'in etkisini azaltmak için işletmelerimize ne gibi önlemler aldıklarını sorduk. İşletmelerimiz burada pek çok önlem alıyorlar ama bu önlemler genellikle finansal tabanlı önlemler. İşte kira giderini düşürme, personel maliyetlerini düşürme veya personel sayısını düşürme, giderden gelir yaratma, gider dengesini azaltma, belli ödemeleri erteleme gibi finansal tedbirlerin yanında %31 gibi çok ciddi bir oranı Covid'in etkisini azaltmak için dijital yatırım yaptık belirtiyor.
Yani bu şu demek, artık bu farkındalığa işletmelerimiz ulaşıyor demek. Yani Covid'in etkisini azaltmak için dijital yatırım yapan işletmelerin oranı %31 olması gerçekten çok umut verici diyebilirim. Peki bu kurumsal yönetim sürecini biraz daha verilerle devam edersek, Türkiye'deki CRM kullanımındaki artış 2020 yılında %39'a ulaştı. Yani buradaki CRM'den kastımız hem normal hepimizin bildiği CRM programları hem de bazı işletmelerimizin işte pazarlama otomasyonu veya satış otomasyonu olarak isimlendirdiği programların tamamını kastediyoruz. Burada %39'luk bir artış aslında işletmelerimizin yine farkındalığını ortaya koyan bir rakam. Ama buradaki asıl güzel şey, bu %39'luk kitleden daha güzel olan bir şey var, daha umut verici olan bir şey var. Türkiye'deki CRM ve benzeri pazarlama otomasyon kullanım isteğinin, kullanma talebi isteğinin %70, %80 bandında değişiyor olması. Peki neden bu kitle bu ürünlerle buluşamıyor? Neden bu ürünleri kullanmaya başlamadı diye biraz daha irdelediğimizde bunun aslında pandeminin etkisi, pandeminin işletmelerin üzerinde getirdiği finansal negatif etkiler olduğunu görüyoruz. Bir de ikinci olarak da en önemli şey de yatırım. Bu dönemde bu tip şeylere yatırım yapmanın da artık tedirginlik yarattığını, işletmelerin biraz daha tedbirli davrandığını görüyoruz. Ama burada aslında şu açıdan çok önemli bir veri burası. Ya biz şimdi dijitalleşme diyoruz, e-ticaret diyoruz. Hani e-ticaret dediğimiz şey sadece bir ürünü internetten satmak veya internetten satın almaktan ibaret değil. Hani artık dijitalleşme dediğimiz şey tüm süreçlerin dijitalleşmesinden bahsediyoruz. Bu internete bu kadar gelen tüketicinin B2C ya da B2B pazarda burada oluşan verinin yorumlanması, kendi kurumsal zekasının yaratılması, artık işletmeler kendi kitlelerini mutlaka araştırmalarla segment edip bu segmentler doğrultusunda iletişim yapması gerektiğinin farkına varmaya başladığını, bence bilinçlenme olduğunu görüyoruz. Bu pandeminin yani her ne kadar kötü bir durumda olsa getirdiği pozitif etkilerden bir tanesi. Biraz daha aslında sadece kullanıcılar bazında incelersek bu 70-80'den çıkıp %39'luk artışın içinde olan CRM ve benzeri pazarlama otomasyonları kullanan kitleyi biraz daha irdelersek burada da aslında dijitalleşmenin içinde tekrar bir dijitalleşme olduğunu görüyoruz. Nedir bu dijitalleşmenin içinde dijitalleşme? Çoklu kanal kullanımının çok fazla arttığını görüyoruz. Bugüne kadar desktop veya laptoplardan bu tip otomasyonlara ulaşım olurken pandemiden sonra özellikle Mart ayından sonra çok ciddi bir şekilde telefonlarla da telefonlardaki ilgili yazılımların app uygulamalarıyla da app'lerle birlikte kullanımının arttığını görüyoruz. Bulut server'a geçiş başladı demeyelim artık, çok başladı ve neredeyse bitme aşamasına geldi. Yani bugüne kadar kendi fiziksel serverlarımızda, kendi sunucularımızda tuttuğumuz belli yönetsel yazılımlarımızı şu anda bulut teknolojisine taşıyoruz ve 2020'de bulut tabanlı kullanım oranı bu tip yazılımların %80 seviyesine gelmiş durumda. Buluttan bahsetmişken, bulut bilişiminden bahsetmişken aslında biraz daha bu işi detaylandırabiliriz. CRM'den çıkıp genel olarak bulut bilişim kullanımını işletmelerimizin çalışan sayısına göre büyüklüğü açısından incelemek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz yeşil barlar 2018 verileri, mor barlarda 2020 verilerini gösteriyor. 1.9, 10.49, 50, 249 ve 250 plus çalışanı olan şirketlerin bulut bilişim kullanım oranları bunlar. Gördüğünüz gibi 1.9 çalışanı olan şirketlerin dahi, mikro dediğimiz küçük şirketlerimizde dahi %10.1'den 14.1'e çıkan %4'lük çok ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. 10.49'a geldiğimizde bu oran %3,5'lara, 50-249 çalışan firmalarda yaklaşık %6 puanlık bir artışa, ama özellikle 250 üzerine baktığımızda 28.2'den 40.8'e çıkan 12,5 puanın da üzerinde %12-12,5'luk bir artışın olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Yani bu dijitalleşmenin bizim işletmeler tarafında, işletmelerimizin yönetsel süreçleri tarafında da aslında aynı tüketiciler tarafında olduğu gibi ne kadar hızlı bir şekilde cereyan ettiğini gösteriyor. Ya bunlar bence yani mutlaka sevindirici veriler. Bunlar yine pandeminin pozitif etkileri. Bunlar dünyada çoğu ülkenin yakaladığı ancak bizim geri saydığımız konulardı. Pandemiyle birlikte biz de şirketlerimizde hızlı cevap vermeye başladıklarını söyleyebilirim. Burada aslında özellikle 250 çalışan üzerinde ki bu artış, hatta şöyle bakarsak 1.49 küçük ölçek diye, 52-249 orta ölçekli, 250 üstünde büyük ölçekli firmalarımız olarak isimlendirirsek küçükten büyüğe doğru gittikçe pozitif bir korelasyonla burada dijital dönüşüme katılma, bulut bilişimine katılma oranının da arttığını görüyoruz. Burada da aslında biraz sonra değineceğimiz bir nokta yine kurumsal yönetim sürecinde uzaktan çalışma yöntemini benimsemeye başladığımızı, hatta bunu devam ettireceğimizin sinyalleri diyebilirim. Geçersek hemen uzaktan çalışmaya, yine aynı çalışmada katılımcılarımızın %36.7'si, yani fiziksel ofislerimizin dijitalleşmesi bölümünden bahsedersek fiziksel alanlarımızda, katılımcılarımızın %36.7'si şu anda aktif olarak uzaktan çalışma yöntemini kullanıyorlar. Yani şu anda uzaktan çalışıyorlar diyebiliriz. Bu kitleyi biraz daha irdelediğimizde, biraz daha içine doğru gittiğimizde uzaktan çalışan firmalara peki pandemi bittikten sonra ne olacak? Bu yönteme devam edecek misiniz diye sorduğumuzda toplam kitlenin %17.2'si ama uzaktan çalışma gerçekleşen kitlenin yaklaşık %50'si bu çalışma şekline devam edeceklerini, yani uzaktan çalışmanın bundan sonra kendi profesyonel çalışma yöntemlerine entegre ettiklerini ve bunu kullanmaya devam edeceklerini gösteriyor. Bu da bizim aslında fiziksel ortamlarımızın, çalışma alanlarımızın nasıl dijitalleştiğini bir göstergesi. Burada zaten öğrendiğimiz pek çok konu daha var. Dijital toplantılar yapmak, dijital zirveler yapmak, dijital ödül törenleri yapmak, bunların bize ne kadar vakit kazandırdığını hani bugüne kadar bilmiyor muyduk? Biliyorduk ama uygulamıyorduk. Bunun ama artık farkına vardık. Bunun tadına vardık diyebiliriz. Bundan kimse vazgeçmeyecek. Artık toplantı odaları yerine kullandığımız Zoom gibi, Teams gibi uygulamalar olacak ve uzaktan çalışma devam edecek diyebilirim. Bir araştırmacı olarak konuşmamı bitirmeden önce çok kısa araştırma sektörünün nasıl bir dijitalleşme geçirdiğini veya bir pandeminin getirdiği koşullara nasıl cevap verdiğinden çok kısa bahsetmek istiyorum. Aslında Türkiye'de yani araştırma şirketleri veriyi toplayıp veriyi işleyen ve müşterilerine araştırma danışmanlığı veren kurumlar. Pandemiyle birlikte bu kurumlarımızın, yani kuantum araştırmada dahil olmak üzere veri akışında çok ciddi bir aksama oldu. Çünkü yurt dışında, yani diğer Avrupa ülkelerinde çok ciddi oranlara geçmiş online, dijitalden veri toplama yöntemleri kullanılırken bizim sosyal dokumuzdan pek çok etkenden ötürü bu oran çok minimum seviyede seyretmekteydi. Yani veri toplamanın %60, %70 gibi çok ciddi oranları face to face dediğimiz yüz yüze görüşmelerle gerçekleşiyor. Ve pandemiyle birlikte birden kesildi. Dolayısıyla veri işleyecek bu şirketlerin veriye erişememesi pandeminin bu getirdiği olumsuzluğa hızlı bir şekilde tepki vermesine ve olumlu yönde gelişmesini sağladı diyebilirim. Pandemiden önce yani bir elin parmağını geçmeyecek kadar şirket kendi ürün ve hizmetlerini, burada araştırma sektöründeki şirketlerden bahsediyorum, müşterileriyle buluştururken kendi veri, yani burada ciddi anlamda yatırım yapan şirketlerden bahsediyorum. Pandemi sonrasında kendi online panellerini kuran, kendi dijital veri toplama ünitelerini kuran ve buradaki panelist sayıları şimdi takip ediyoruz, gün geçtikçe artan ciddi sayılara ulaşan bir kitle oluştu ve bu kitle %90'ın üzerinde. Yani çok hızlı ve başarılı oldu. Kantitatif özellikle araştırma yöntemleri tarafında araştırma şirketlerinin. Diğer bir yöntemimiz kalitatif çalışmalar. Kantitatif biraz daha veri, yani rakamlarla resmettiğimiz çalışmalarken kalitatif çalışmalar biraz da içerik, içgörü yakaladığımız çalışmalar. Burada da çok yoğun olarak kullandığımız fokus grup görüşmeleri ve in-depth görüşmeler vardı. Bunları da online'a taşıdık hızlı bir şekilde. Yani burada araştırma sektörü yine hızlı bir şekilde altyapılarını hazırlayarak tüm bu çalışmalarını dijitale taşıyabildi. Daha öncesinde bizim kendimizin dizayn ettiği, bazen aynalı, bazen aynasız kameraların kurulu olduğu özel odalarda 5-6 kişinin veya 7-8 kişinin katılımıyla gerçekleşen grup toplantılarında belli içgörüler yakalamaya çalışıyorduk. Ama bunlar aslında bizim oluşturduğumuz ortamlar. Şu anda buradaki pek çok yöntem artısı eksisi tartışılıyor, tartışılmaya devam ediyor, edecek de hatta. Ancak burada bence pozitif yönde çok büyük katkısı var. Burada mesela online fokus grupların bizim hazırladığımız yapay ortamlardan ziyade şu anda dijitalden katılan pek çok işte araçla online bir şekilde grup toplantılarına katılan kitlenin kendi evinde, kendi iş yerinde, yani kendi gerçek ortamında bizim kurduğumuz o sanal ortamlardan çok daha rahat davrandığını, çok daha fazla veri, çok daha fazla içgörü ürettiğini. Onun yanında bu hem araştırma veren için hem araştırma şirketleri için zaman ve maliyet açısından çok pozitif katkılarının olduğunu gözlemliyoruz. Bunun dışında mağazalarda çok yoğun olarak gerçekleştirdiğimiz etnografik çalışmalar var, etnografik araştırmalar var. Bunlar aslında uzmanlarımızla, sosyologlarımızla birlikte mağazanın içerisinde müşterinin yolculuğunu resmettiğimiz, haritalarını oluşturduğumuz, touch pointlerini çıkardığımız, daha sonra da belli kantitatif araştırmalarla desteklediğimiz çalışma türleri. Yani mağazanın iç dizaynından tutun da bir bölümündeki ürün çeşitliliğine kadar pek çok şeyi bu çalışmalarda aslında resmedebildiğimiz çalışmalar diyebilirim etnografik çalışmalara. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi araştırma sektörü olarak ya da biz kuantum araştırma olarak müşterilerimizin dijital mağazalarında tur atıyoruz. Kullanıcılarıyla, tüketicileriyle birlikte dijital mağazalardaki touch pointlerini yakalıyoruz. Oradaki haritalarını çıkarmaya başladık. Yani dijitalleşme hız kesmeden devam ediyor. Aynı zamanda nöromarketing çalışmalarında da yine aynı şekilde hızlı bir şekilde dijitalleşme süreci pandemiyle birlikte başladı. Nöromarketing de son zamanlarda çok yoğun kullanılan araştırmada kullanılan veri toplama yöntemlerinden bir tanesiydi. Burada yapılan çalışmalar pek çoğunuz biliyordur. Belli, yani biraz daha diğer çalışmalara göre maliyetli çalışma, belli ekipmanların olması gereken araştırma türü. Buradaki EEG cihazı, gözlük, eye tracking gözlükleri gibi cihazları kullanmadan webcam üzerinden daha öncesinde de yapılabiliyordu. Ancak çok verimli olmayan pek çok yöntem şu anda çok verimli hale geldi ve sadece webcam aracılığıyla online bir şekilde dijitalden facial coding gibi yüz tanıma, yani yüzdeki mimikleri ölçtüğümüz, eye tracking gibi göz takibi yaptığımız çalışmaları hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Hatta şu anda biz kuantum araştırma olarak bir yine nöromarketing alanında kendini ispatlamış bir firmanın danışmanlığında yurt dışındaki en büyük nöromarketing havuzuna bağlanarak yapay zeka destekli makine öğrenimi olan bir yöntem kullanıyoruz. Burada eye tracking çalışmalarımızı yapabiliyoruz ve burada çok sevindirici veriler var. %90'ın üzerinde yani gerçekten yapılmış bir çalışmayla bu yapay zeka destekli sistemin örtüştüğünü görüyoruz. Yani çok başarılı olduğunu görüyoruz. Bunlar da artık hatta geçtiğimiz günlerde şöyle bir konuşma yaşadık. Nasıl yani bir şey yapacağız, bir nöromarketing araştırması yapacağız ama karşıda hedef kitle ve tüketici olmayacak mı? Evet, karşıda hedef kitle ve tüketici olmayacak. Makine öğrenimiyle yaptığımız ve %90'ın üzerinde güvenilirliği olan bir çalışma türü olarak araştırma sektöründe de artık belki de bundan sonra pek çok firmanın kullanmaya başlayacağı bir yöntem olarak var olacak diyebiliriz. Dijitalleşme, dijitalleşme, dijitalleşme dedik ama bu fiziksel mağazacılığın, özellikle bu perakende tarafındaki fiziksel alanın yok olacağı anlamına gelmiyor. Burada bu değerlendirmeleri yaparken, bu dijitalleşmeyi yaparken veya burada müşterilerini markalar segmente ederken yani şunu mutlaka unutmamalılar. Bir Akdeniz ülkesiyiz. Bizim toplumumuzun sosyal dokusunu unutmamamız gerektiğini düşünüyorum. Biz dokunmayı, sıcak ilişkiler kurmayı çok seven bir toplumuz ve ne olursa olsun bundan vazgeçmeyeceğiz. Dolayısıyla artık şöyle bir dönemin başlangıcındayız. Artık böyle bir dönem başladı diyebiliriz. Bundan sonra fiziksel ve dijital gibi kavramları kullanmayacağımız, bunların yok olacağı, yerine biz kendi aramızda dijital diyoruz ya da fijital gibi terimlerin kullanıldığı, yani fizikselle dijitalin birleşiminden gelen dijital diye yeni bir kavramın başladığı yeni bir çağdayız, yeni bir dönemdeyiz ve bu döneme girdik diyerek konuşmamı bitirmek istiyorum.